Çok Türk çıktı. YG.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz.
Video çekiyorum.
Yanımda Berkay var. En beklediğiniz an oldu. Berkay geldi. Hadi. Zıpla bir Berkay.
Arkadaşlar bakın.
Gördüm seni, bak, bak şusun değil mi? Evet. <laughs> Hadi five. Hadi Berkay ortaya gel. Çabuk.
Kanka bütün Türkler ortada kalıyor. Lan. 10 tek ekmek aldım.
Çabuk kaç. Gel beni takip et.
Neredesin?
Buradayım bak. Ha, arkandaydım. Berkay arkandayım. Berkay arkana bak. Bak.
Kanki benim deri ayakkabım.
Gördün mü? Gel beni. Gel.
Gel.
Gel ben sana atacağım bir şeyler.
Bir dakika.
Aa, şeylerim gitmiş. Aa, gel. Gel Berko.
Kanki gel.
Geliyorum.
Biri bana vurdu.
Ben vurmadım. Gel. Nereye?
Bu tarafa. Oğlum cidden beraber Hunger Games oynuyoruz.
Çok kasıyor ama o kötü.
Yok kasmıyor bende.
Ben de. Berkay bekle.
Kanki şurada bir adam var.
Sıkıştım.
Adam var! Adam! Adam!
Hadi gel dalak.
Oğlum öldüm! Öldüm lan.
Daldım adama. Ananı sikeyim.
Öcümü al.
Adam bana aldı.
Öldü mü? Ben spawn'a gittim.
Allah ben de öldüm.
Gel.
Hadi girek.
Gel.
Bekle orada.
Gel. Bekledim zaten.
Gel.
Gelin. Arkadaşlar cidden çok.
Ortadakine gir. Şu 21'lik.
Ha.
Ona girilmiyor.
Kanki önce.
Şuna gir. En soldaki. Ona da girilmiyor. Dur bir daha yazacağız değil mi? Bekle ortadakine girek.
Arkadaşlar dondurur.
Tamam. Oldu bende. Geliyorum.
Bende de oldu.
Geldim. Gel. Ortadakine giriyorum ben. En ortadaki VIP. VIP olana. Gel Berko. Running'deler. Şu SG5'e gir.
Sonuncu ama.
Yok yok ona o girilmiyor. Allah Allah. Niye girilmiyor?
Oğlum.
Fullmüş. Hiçbirine girilmiyor.
Bir daha.
Niye öldün ki Berkay?
Oğlum ne yapayım ben?
Yazdım.
Adam diamond baltası vardı.
Aynen o da var. Ama adamın iki canını götür, iki canına kadar getirdi.
Kanki Ataberk diye bir Türk var.
Tamam. Çabuk birisine gir. Ortada şu VIP olan. Giriliyor mu?
Ya kimse... Ya.
Kimse girilmiyor. Neden?
Full diyor. Kanki VIP'li full.
Ve o zaman hangisine gireceğiz? Öbürlerinde de Tart Has Star değil.
sg.lbsg.net'e gir.
Tamam.
Ama kanki cidden.
Bekle. Geldim.
Yumruk atmak.
Geldim gel. Seni gördüm.
Tamam kaydoldum.
Dur ben de olayım.
Kanki beni gördün mü? Bazıları ben de.
Tamam oldum ben de.
Gel kanki.
Geliyorum. Hani?
Slash hook yazdın mı?
Evet slash. Hangi? Geliyorum.
Hah. Girdim.
Bekle. Girdin mi? Hangisi?
Ha bu.
Hangisi işte?
İkinci.
İkinci.
Ha?
Hangi ikinci? Soldan kaç?
Sondan.
O mu? Tamam girdim. Neredesin?
Yok. Ha buradayım bak.
Hani?
Bak bak.
Ha gördüm. Atlıyorsun şu an. Bana bak. Atlıyor mu? Ne yapıyorsunuz?
Sizi...
Sizi ezeceğiz. Oğlum iki kişiydik öldük la.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Girdik sonunda. Arkadaşlar
Man kafalar sizi ezeceğiz. Oh baby baby.
doğru söylüyor.
Atlıyorum bak. Atlıyor. Dur Berkay ayağını çek Berkay. Psikopatlar gelir yiyorsa.
Kanki
İlk bir chestlere dalacağız. Tam 30 saniye kalmış.
orada
Aa, 30 30. Ortadaki chestlere, önündeki chest'e dal. Önündeki sonra şey gideceğiz şu köprünün oraya.
oğlum
Altına gel. Köprünün altına gel şu köprünün.
şu hangisi?
Hı hı. Aç bak bak şu.
Hah tamam. Ben de zaten onlarındayım.
Hadi. <laughs> Başlıyor saniye.
Oğlum nerede tersiz ben la?
10, 9, 8, 7, 6.
5. Oğlum anı. Bazıları Lan.
Lan.
Kanki köprüye gidiyorum.
Köprünün altına gel.
Ay.
Gel çabuk.
Oğlum gidiyorum. Ha kanki şu köprünün yakınlarında şey var ya.
Geldim. Birisi dalmasın bana, dikkat et.
Oo, kazanan diye bir Türk var.
Gel. Neredesin? Ha, köprünün orada. Bekle beni.
Dal şuna.
Bekle. Bekle bekle. Geri çekil, geri çekil. Ha, ona dal gitsin. Sıçarım bak. Bana mı dalıyorsun ha?
Öldür kanki.
Öldürüyorum. Bana vuruyor stickle salak. Öldürürüm ben bunu.
Manka.
Nerede? Kaçtı. Lan kim vurdu? Aa salak. Vur şuna. Öldü.
Al kanki.
Aldım.
Şimdi gemiye gidelim.
Dur. Ben şeyleri alamadım.
Gemi niye Oğlum neden siz buraya geliyor?
Sana mı vuruyorlar?
Hayır kanki Türk. Türk kor.
Kime vuruyorlar? Hı? Vuruyor mu lan? Hı? Hı? Gel. Gel. Korkuyor bak bak benden. Kaçıyor. Salak. Ha, birisi yendi. Yenildi.
Kanki.
Ben bir şey alamıyorum.
Kanki ben pastayı alayım.
Alamıyorum. Alınmıyor.
Bir blok kır sonra. Heh.
Dur. Suyun altında da bir şey vardı.
Bana yemek lazım.
Öldürmüştük, unuttun mu? Ha, onlar şurada, onları da ben alayım.
Oğlum setin yok mu?
Onları ben alacağım.
Ya ne vuruyorsun?
Ben vurmadım ki.
Kanki gemide adam var. Öldürek mi?
Çabuk hadi gidiyoruz. Hadi.
Kazanan. Kanki bu Türk herhalde.
Bekle oğlum beni. Oğlum o lan. Oha altın.
Gel lan buraya.
Sikerler bu bizi. Dal dal dal. Gel lan buraya. Şerefsiz alta indi. Hayır, küfür etmek yok doğru arkadaşlar. Gel lan. Oğlum bana mı dalıyor?
Gel lan adam sen gel.
Benim durduruldu. Ben orada mıyım? Hah, buradayım.
Gerçek kanki.
Tamam.
Adamı dal dal. Benimden öcümü al.
Öldüm.
Öldü mü? Sen mi öldün? Dur. Bekle beni. Ben de geliyorum. Geldim. Hani neredesin?
Kanki hemen slash up ya.
Hani neredesin?
Buradayım.
Hani? Ben seni göremiyorum.
Tamam.
Ben seni göremiyorum. Çabuk çıkıp gireyim ben. Geldin mi?
Hı. Zombiye bak lan.
Gelmedim.
Gel kanki.
Dur geleceğim.
Kanki Türk varsa ne yapayım yazdım. Türk ma ne yapayım? Ne yapayım?
Geldin mi?
Bakıyorum. Hatta ben çıkayım.
Yok. Aynen sen çıkınca giriyorsun. Yoksa ben.
Neredesin?
Hani? Hani neredesin? Berkay. Berkay bir daha çık. Burada olmuyor.
Ha kanki sen niye girdin?
Ha? SG nokta.
Ha ben ona girmedim.
Ha. Tamam. Ne?
Çıktım.
Gelmiştin çıktı.
Geldin mi?
Bakayım. Steve var mı? Sende.
Sen değil misin?
Hı. Hani neredesin? Yok gelmedin. Berkay.
Şimdi sen çık gir.
Ay yanlış yere girdim. 54'e girdim.
Hı?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle.